Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün doğum günü hediyem amcam aldı. Yumiland açıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada kızımızın görüntüsü var. Böyle burada da bir şeyler yazıyor gördüğünüz gibi yani. Bunları kenara alalım. Ve şimdi açacağım. Şimdi nereden açmam gerekiyor? Bakacağım buna. Buradan mı açacağım? Yani buradan açmam için yer yapmışlar ama bilemiyorum. Çıkartmaya çalışacağım. Veya altından da açıyor. Ha, altından açıyoruz. Burada bandı var. Hemen bandından da açıyorum. Açılabilirse tabii. Ha, açayım. Ha, bu bir tane bant gitti. Şöyle tutayım. Bebeğin nana gibi. Nanana. Şuradan açayım. Heh, açıldı. Ve alayım buradan. Arkası da böyle arkadaşlar. Şurada şey var. Şöyle burada da şeyleri var. Nedir o? İçindekiler var burada. Bunu yapıyorsunuz böyle. Ve şimdi arkadaşlar bebeğini çıkartacağım ilk. Aa, burada şey var. Makas alıp geliyorum hemen. Hemen makas alayım da geleyim ben. Geldim, hemen geliyorum. Makasımı aldım. Hemen arkasından mı açayım? Arkasından mı açsaydım? Bilmiyorum ki. Şuraya koyayım. Ah. Şuradan keseyim yanından. Çek, çek, çek. Ha, ayağının altında da var sanırım. Bunu çekeyim ya.
Aldım. Ve bebek. Çok güzel. Bayıldım. Ayakkabısı falan çıkıyor arkadaşlar. Böyle kokuyor bu. Çok güzel. Mavi saçlı böyle bir bebek. Saçları da böyle kremli gibi böyle. Yani. Sanırım burayı arkasından mı açmamız gerekiyordu? Deneyeyim bakayım. Burayı nasıl açacağım? Onu merak ettim şimdi ben. Şöyle. Açılıyor. Şöyle. Şu anda arkadan açılıyor. Ve şöyle gloss'un içine koyacak böyle mavilik katan şeyi buldum. Var. Bir de şöyle bunu katıyoruz içine. Ve gloss kutusu böyle açayım bir içini. Açıyorum hemen. Evet, dağılmış biraz burası. Ve bu biraz büyük. Tamam, şimdi bunu sanırım hazırlamamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar yani bu kadardı bu video. Malzemeleri bunlar. Yapılışı sonraki videoda olacak. Bay bay.